Herkese merhabalar. CodeBlocks uygulamasında 5. ödevim not hesabı ödevimi yapmak istiyorum. Uygulamamı açtım. Yeni proje kısmından Console Application'dan C++ değil normal C'yi seçerek C not ödev diyerek next dedim. Yazıyı değiştirelim. Ödev 5 diyelim. Compiler'ımı seçtim. Kaynaklardan main'den gördüğünüz gibi uygulamamı çalıştırdım. Şimdi benim kendimi anlatan kısmını bir önceki videolarda çokça anlattığım için hazır bir şekilde direkt bunun içinde ne var? Hem lokal dahil etmek komutundan, bölgesel dil paketinden Türkçe karakter komutu da var. Şurası zaten kendimi tanıtan kısım. Bunu kopyalayıp direkt programaya yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi hem Türkçe karakter oldu hem de kendimi tanıtan kısmı hızlı bir şekilde yapmış oldum. Çalıştır komutuyla da gördüğünüz gibi hem Türkçe'ye geçti hem de kısaca kendimi tanıttı. Şimdi bundan devam edeceğim. Ne yapacağız bugün? Bugün not hesaplaması yapacağız. Not hesaplama diyelim. Not hesaplama. Önce ne yapıyorduk? Selam tam sayılar menüsü altında, ana menü altında selam kısmına void yani çağırma komutuyla çağırıp belirtiyorduk. Şimdi gene void kısmıyla not hesaplama kısmını çağıracağım. Açıyorum. Not hesaplamadan sonra void'den sonra noktalı virgül kullanmıyorduk. Küme parantezimi açıyorum. Int diyorum. Tam sayı belirteceğim. Vize int final double komutunu kullanacağım. Niye kullandığımı şimdi anlatacağım. Double komutunda da notumu belirtsin benim. Tabi bunların hepsinin sonunda noktalı virgül var. Oraya atlamayalım. Şimdi tam sayılar bize tam sayılar, final bir tam sayılar. Double komutu da bana kesirli sayılar da olabilir. Kesirli sayı sonuç da verebilir. O yüzden double komutunu kullandım burada. Bunları girdikten sonra şöyle biraz uzatalım. Ekrana yazdır komutumuz vardı. Neydi ekrana yazdır? Printf. Ekrana yazdır? Vize notunu giriniz cümlesini, tümcesini bana yazdır. Vize notunu giriniz. Sonra scanf komutu vardı. Onu da şimdi anlatacağım ne demek olduğunu. Zaten bir önceki videolarımda da anlatmıştım bol bol. Gene yüzde işaretimi giriyorum. Yüzde D decimal. Yani ondalıklı sayılarda çalıştığımı belirtiyorum.
Şimdi printf ekrana şunu yazdır. Ekrana bir şey yazdır komutu. Printer'dan geliyor zaten, yazdır. Scanf de bir yerden verileri al da yazdır. Yani klavyeden veri girişi sağla. Yani scanf ekrana veri girişi, printf ekrana veri çıkışı olarak birbirinin tam tersi olarak düşünebiliyorduk. Zaten bir önceki videolarımda bunu bol bol anlattım. Şimdi gene printf komutuyla final notunu giriniz. Final notunuzu giriniz diyorum. Yine kapattıktan sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Tabii ne yapacağım? Gene bir klavyeden veri almasını sağlayacağım. Bu veriyi ne alıyordu? %d decimal'la alıyordu. Bir de bunu nereden alacak tabii ki de final belirtmiş olduğum yerden alması lazım veri girişini. Şimdi bir de burada notu hesaplama şeklimizi gösterelim. Şöyle. Notu bana diyorum ki şöyle hesapla. De ki vizenin çarpı 0,4 yazarsam, bu şekilde yazarsam hata verecektir. Hemen şu normal nokta koyuyorum. Bunu topla diyorum. Gene parantezimi açıyorum. Neyle topla? Finalin 0, tabi çarpı işaretini koyalım. 0.6, yani %60'ını al, %40'ını al. Basit mantık düşünebilirsiniz. Bunu al bana bu notu hesapla dedikten sonra noktalı virgülümü koyup diyorum ki ekrana sen hesapladığın yıl sonu notunu göster. Yıl sonu notu. Yıl sonu notu eşittir de. Nasıl göster? Tabii ki de %F olarak ve bunu ters slash n, yani bu yukarıda bahsetmedik. Ne demekti? Bildiğiniz gibi bir alt satıra geçiş ters slash n. Yaptıktan sonra neyi? Notu. Köşeli parantezimi kapattıktan sonra, normal parantezi kapattıktan sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Kısaca bir şöyle büyütelim birazcık, anlatalım buraya kadar ne yaptık. Şurayı zaten hazır yapmıştım. Not hesaplama komutuyla çağırdım bu komutu void ile. Tam sayılar, vize tam sayısı, final tam sayısı, double komutu kullandım. Yani kesirli sayıda olabilir. Ve dedim ki ekrana vize notunu girini yazdır. Ekrana bir şey yazdırmam için klavyeden bir veri al. Scanf komutu zaten genelde tam sayılarla çalışırken, hesaplama yaparken kullanılıyor. Yani biri birinin tersi gibi düşünebiliriz. Klavyeden veri girişi alacak. Bunları aldıktan sonra tekrar final notunu girin. Benden tekrar klavyeden bir veri girişi bilgisi isteyecek. Bunlar %d decimal'la sayı olarak belirttiğim. Daha sonra bu notu hesaplarken de vizenin %40'ını, finalin %60'ını al, topla ve ekrana yıl sonu notunu hesapladığın şekilde yaz dedim. Buraya kadar yaptım. Şimdi bunları yaptıktan sonra if komutuyla çalışıyorum tekrar. Diyorum ki eğer notun, yani eğer, if biliyorsunuz İngilizce'de eğer, notun 60'tan büyükse, 60'tan büyükse ne yapıyorduk? Noktalı virgül kullanmıyorduk. Köşeli parantez açıyorduk. Ekrana şunu yazdır. Tebrikler, dersten geçtiniz. Tebrikler, dersten geçtiniz. Daha sonra bitirip alt köşe paranteziyle kapatıyorduk. Değilse komutum vardı. Yani else. Else komutuyla da,
Yarın şuraya gideceğim.
evet pardon, biri geldi. Aynı zamanda toplantıdayım. Else komutuyla, yani değilse komutuyla da ne yapacaktım? Bir alt satıra geçiyorum. Köşeli parantezimin içinde printf diyerek seneye tekrar denemelisin. Denemelisin. Ya da seneye tekrar dene yazalım. Ne yapıyorduk? Köşeli parantez bittikten sonra nokta virgülü koyuyorduk. Alt parantezimizi de kapatmıştık. Yani if eğer demek, else de yani değilse. Yani şuradaki girdiğim not mesela büyüktür 60 dedim. Değilse dediğime göre de yani not küçüktür 60 olarak hesaplayacak. Build and run, yani F9 komutuyla çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi beni tanıtan yer açıldı. Vize notunu 50 girdim. Final notunu 85 girdim. Gördüğünüz gibi 71 ile tebrikler dersten geçtiniz dedi. Şimdi bunu kapattıktan sonra tekrar bir çalıştırayım. Vize notunu 40 gireyim. Final notunu da 40 gireyim. Gördüğünüz gibi 40 seneye tekrar dene kaldığımı gösterdi. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler.